Pelin, e, kirlerini topla olur mu canım?
Tamam.
Aa, aa, ne var sen öyle sapsarı olmuşsun?
Yok bir şeyim Hacer Hanım.
Hasta mı oldun abla?
Ya yok bir şeyim dedim ya, gelmeyin üstüme.
Aa, Pelin hiçbir şey yememişsin. Aç aç olur mu böyle?
Ya çıkar mısınız odamdan ikiniz de, karışmayın benim işime.
Peki Pelin, gel Efeciğim.
Şunları da götürün Hacer Hanım. Yemeyeceğim.
Olur Pelin. Ah, ah, ah kızım ah.
Ya yeter ya, yeter, nefret ediyorum bu evden. Efendim? Bani çok kötüyüm, kendimi çok kötü, çok çirkin, çok iğrenç hissediyorum.
Ne oldu?
Ya aramıyor Bani, ben aramadıkça o beni aramıyor.
Kim?
Ya Melih tabii ki, kim olacak?
Ay Pelin biraz sakin olur musun lütfen?
Of, olamam Bani, olamam. Tamam, ben obsesyon yaptım bu adama ama... Ya çirkinim ben, hep o yüzden biliyorum, çirkinim.
Of, saçmalama lütfen Pelin.
Ya Bani, çıkıp bir şeyler içsek mi? Hem belki Melih'le Ozan'ı da ararız.
Tamam o zaman bir saat sonra buluşalım.
Tamam, hadi öptüm, görüşürüz.
Özgür, süper dersler seçtim sayende, sağ ol.
Ne demek Deniz?
Ben biraz daha okulda kalacağım.
Niye ki?
Bahri Hoca ile konuşmam gerekiyor.
Babamla.
Evet.
Evet, komşular. Nasılsınız bakalım?
İyi, süper dersler seçtik.
Sen daha yeni mi geliyorsun abi?
Özür dilerim Özgür Hocam.
Neyse abi görüşürüz. Ben eve kaçtım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, yine hangi maceraların peşindesin sen bakalım? Yani yoksa bir ölüm tehlikesi falan olayı olmasın da.
Bu kez pek macera değil.
Kesin dramdır o zaman.
Biraz dram olabilir. Bahri Hoca ile konuşacağım ve annemin nereye gittiğini öğreneceğim.
İyi tamam, beraber konuşalım.
Ben biraz okulda kalıp düşünmek istiyorum.
Neyi düşüneceksin Deniz?
Bahri Hoca'ya kaçamak cevaplar almayacağım sorular hazırlayacağım.
Pekala. Ben de gideyim bana kalan son dersleri seçeyim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi bir haber vermenin zamanı geldi.
Nasıl?
Tetkikler geldi. Başka bir yerde bir şey yokmuş.
Sahi mi?
Hı hı. Onun için yarın başlıyorlar tedaviye.
Teşekkür ederim Bahri. Her şey için.
Bir şey değil. Ben gideyim tetkikleri doktoruna vereyim. Sen biraz dinlen olur mu?
Tamam.
Tamam.
Anne, ben çıkıyorum. Akşam da Pelin'de kalacağım, ders çalışacağız.
E yavrum bir kez de Pelin gelsin bizde kalsın, ha olmaz mı? Hem bak ben size mis gibi bir mantı dökerim. Hem fakirlikten utanılmaz ya. Çok şükür her şeyimiz tertemiz. Hadi ara arkadaşını da tanıştır bizimle.
Anne, Pelin'in babası şehir dışında, annesi de rahatsız. Onun için evden çıkamıyor.
Allah yardımcıları olsun.
Hadi ben çıkıyorum.
Tamam.
Ha anne, bak bir şey olursa benden ulaşın, benim cep telefonum açık.
Hah. Tamam.
Dün arkadaşımdan aradınız, sanki bana güvenmiyormuşsunuz gibi oldu, çok utandım.
Tamam kuzum, tamam yavrum. Hadi Allah zihin açıklığı versin yavrum. Hadi.
Evet, hastamız derin bir trans durumunda. Şu andan itibaren hastamızı kesseler acımaz.
Mert.
E hala düşünüyorsun.
Ya bir yandan her şeyi öğrenmek istiyorum.
Evet.
Bir yandan da sanki kötü bir şey varmış gibi hissediyorum.
Nereden çıkarıyorsun bunları Deniz?
Ya anlaman mümkün değil.
Ha, sağ ol yani.
Öyle demek istemedim. Bak, annemle aramızda öyle bir ilişki var ki onun böyle bir şey yapması bana imkansız gibi geliyor. Sanki ters giden bir şeyler var.
Bak, annen fena bir şey yapmamış. Sadece seni en güvendiği arkadaşının yanına emanet etmiş. Teyzene bakıp gelecek. Bu kadar.
Doğru da
Hadi bakalım, bu kadar yeter tatlı cadı. Kalkıp Bahri Hoca ile konuşuyorsun. Burada böyle kurarak olmaz.
sen bana bu tatlı cadıyı iyi buldun ya. Ben de sana yakışıklı ukala mı desem acaba?
Eh, yakışıklı olduğum doğru tabii.
Aklıma güzel bir sıfat gelmedi, ondan öyle dedim.
Tabii, evet. Hı hı.
Merhaba.
Ne oldu? Ne dedi doktor?
Aa, asistanım daha yeni götürüyor raporları Selçuk'a.
Beni kandırmıyorsun değil mi Bahri?
Meryem, ben sana ne zaman yalan söyledim? Ee, bak e, yarın e, çok erken başlayacaksın tedaviye. İlk gün biraz ağır geçer ama merak etme, ben zaman zaman geleceğim.
Sen işinden olma.
Ben işimden olmam, merak etme.
E, Deniz nasıl?
Endişelenecek bir şey yok. Deniz gayet iyi. Hatta dün bizim çocuklarla havuza gittiler.
Aklım hep kızımda Bahri.
Onun da hep sende. Habire seni sorup duruyor.
Canım yavrum. Akşam ararım onu. İçi yanıyordur bilmez miyim şimdi? Bana da öyle. Hastalıktan çok dokunuyor Deniz'imin yokluğu.
Farkındayım, birbirinize çok bağlısınız.
Her şeyim o benim. Bir tanecik kızım.
Yoklar.
Evet yoklar ya.
Kesin hayatında biri var, ben sana söyleyeyim.
Ay Pelin yazma yine ya. Of.
Of Banu, tam yakınlaşıyorduk, tam bir şeyler başlıyordu, birden bıçak gibi kesildi.
Pelin, adam senden ne istediğini açık açık söylemiş.
Cevabımı beklemedi bile Banu.
Güzelim. Zaten ilişkiye başlamak için şartı çok ağır bence. Yani benim bildiğim önce ilişkiye başlarsın. Daha sonra eğer güvenirsen, dikkat ettiysen güvenirsen diyorum. Daha sonra tensel bir paylaşım olayına girersin.
Of, biliyorum Banu.
Bırak ya. Sen birazcık ilgini kes. Bak ondan sonra o köpek gibi peşinden gelecek.
Gelmez Bani. Melih gibi bir adam gelmez. Etrafı kız dolu.
Ne yapacaksın peki?
İstediğini yapacağım.
Pelin saçmalama.
Ya ben takıldım bu adama diyorum. Sürekli onu düşünüyorum. Onu bulacağım ve tamam diyeceğim.
Pelin. Of Pelin ya, of.
Alo kuzen, ne haber? Melih'le misiniz? Neredesiniz? Tamam, geliyoruz.
Pardon, ben Bahri Hoca'yı arıyorum da onun öğrencisiyim.
Ee, öğrencisiyseniz görüşme günü bugün değil. Yarın gelin, tamam mı?
Yok, zaten ben evinde misafir olarak kalıyorum. Bana kendisi gel dedi.
Ha öyle mi?
Evet, telefonda aradım ama kapalı, ulaşamıyorum.
Bahri Bey yan tarafta zaten, ihtisasta. Önemli bir hastası vardı ama işi bitti zaten. Buyurun gidelim.
Kolay gelsin.
Sağ ol kuzum, hoş geldin Sunam.
Hoş bulduk anne.
Çok yorgun görünüyorsun kuzum.
Ay Zarife teyzenin istekleri bitmek bilmedi anne. Ay ama olsun, iyiyim ben. Merak etme.
Dur ben sana bir şeyler hazırlayayım hemen.
Bırak sen yorulma, ben yaparım.
Yok kuzum, ne yorgun ne olacak?
Yüzün gülüyor bakıyorum.
<laughs> Banu gönlümü aldı. Çiçek bile almış bana. Öyle ağzı dolu ama benim kızımın böyle içi kötü değil be kuzum.
İyi iyi. Nerede şimdi o?
Pelinlere gitti, ders çalışacaklarmış, orada kalacak.
Anne ya.
Ee, kuzum bak, bunun arkadaşlarının hepsi böyle paralı okullardan gelmeymiş. Bunun da o yüzden çok çalışması lazımmış. O yüzdenmiş bunlar. Sen ben cahiliz, anlamayız bunlardan. Ama üzerimde çok baskı var anne dedi. Sen ayağını uzat, dinlen biraz. Ben sana bir tepsi bir şey hazırlayayım geleyim.
Şerefine Melih'ciğim.
Ben sana demedim mi?
Pelin, cool ol biraz.
Tamam. Selam.
Selam.
Oo kuzen, nasılsın?
Bu havada niye buraya tıkıldınız? Havuzda olurdunuz hep.
Ya havuzun tadı bozuldu biraz. Düzelsin gideriz yine.
Melih postayı feci koydu. Adamlar feleğini şaşırdı. Toparlansınlar azıcık. <laughs>
Pelin'cim, ayakta dikilmesek de otursak ya.
Otursana sahiden.
Melih, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım yavrum, anlat.
Özel.
Vay. Bir an etkilendim böyle.
Ya lütfen.
<laughs> Hadi bakalım konuşalım. Evet Lokum, seni dinliyorum.
Melih, ben... Yani... Sen...
Hadi ama Pelin, bunda bu kadar heyecanlanacak bir şey yok. Bak, ikimiz de birbirimizden hoşlanıyoruz değil mi?
Evet.
Güzel. Ama...
Aması ne? Şu kız mı?
Hayır tabii ki ya. Bu sadece bir çerez.
Ne o o zaman?
Bak Pelin. Sen sadece çıkmak istiyorsun. Ama ben sevgili olmak istiyorum.
Ben de sevgili olmak istiyorum.
Güzel.
Evet Melih, seninle her şeyi yapmaya varım.
Ben de varım.
Yarın doğum günüm biliyorsun.
Hı hı.
Bence çok güzel bir başlangıç olur yeni yaşıma.
Bence de.
Birlikte miyiz yani? O zaman herkese söyleyelim.
Ee, çok acele etme. Yani tatlım bak. Çerezlerin de duyguları vardır değil mi? İncitmemek gerekir. Ama benim hatırım için bir gün sadece. Hadi geçelim.
Geliyorum.